Yaklaşık 4 ışık yılı uzaklığıyla Proxima Centauri yıldızının Güneş'ten sonra bize en yakın yıldız olduğunu biliyoruz. Proxima Centauri hakkında daha önce detaylı iki ayrı video hazırlamıştım. Ancak Proxima Centauri Türkiye'nin de bulunduğu kuzey yarımküreden görebildiğimiz bir yıldız değil. Peki o halde kuzey yarımküre göğünde bize en yakın yıldız hangisi diye sorsak hangi cevabı alırız? Cevap Barnard yıldızında. Evet, yaklaşık 6 ışık yıllık uzaklığıyla Barnard yıldızı hem Güneş sistemine en yakın ikinci yıldız hem de kuzey yarımküre göğündeki en yakın yıldız olma özelliğini taşıyor. Ama buna rağmen en karanlık gecelerde bile Barnard yıldızını gökyüzünde görmüş olma ihtimaliniz neredeyse sıfır. Peki ama neden? Kuzey yarımküre göğünde bize en yakın yıldız olmasına rağmen Barnard yıldızını neden göremiyoruz? Kırmızı cüce yıldızlar. Bu tür yıldızlar bir galakside bulabileceğimiz en fazla sayıdaki yıldız türü. Mesela bizim galaksimizdeki toplam yıldızların %60 ila %70 gibi ezici bir çoğunluğunu kırmızı cüce yıldızlar oluşturur. Astronomide bir yıldızın kütlesi Güneş'in yaklaşık %60'ı ve daha düşük kütleye sahipse bu yıldızlara kırmızı cüce yıldızlar diyoruz. Yani bu yıldızlar oldukça düşük kütleliler. Bu yıldızların düşük kütleleri sahip oldukları yakıtları da diğer yıldız türlerine kıyasla çok daha dengeli ve yavaş biçimde tüketmelerine sebep olur. Bu nedenle bir kırmızı cüce yıldız örneğin bir kırmızı dev yıldız gibi yüksek seviyelerde ışıma yapmaz. Yüzey sıcaklıkları bile 3600 santigrat dereceyi geçemeyen bu yıldızlar çevrelerine bizim güneşimizin yaydığının yalnızca binde biri kadar enerji yayabilirler. Hem düşük kütleleri hem de düşük ışıma güçleri ve düşük sıcaklıklarıyla bu yıldızlar dışarıdan pek de ilgi çekici gibi görünmüyor olsa da diğer bütün yıldızlardan üstün oldukları bir nokta var.
Düşük kütleleri sebebiyle yakıtlarını oldukça yavaş biçimde tükettikleri için bu yıldızlar çok uzun ömürlüler. Hatta kendi ömrümüzle kıyaslayacak olursak neredeyse sonsuza kadar yaşıyorlar bile diyebiliriz. Çünkü astronomide aslında hızlı yaşa genç öl prensibi geçerlidir. Bir yıldız ne kadar yüksek kütleli ise çekirdeğindeki elementleri o kadar hızlı biçimde tüketir ve kısa sürede ölür. Dolayısıyla tipik bir kırmızı cüce yıldızın ömrü 70 milyar yıldan trilyonlarca yıla kadar değişebilir. Kıyaslamak açısından örneğin Güneş gibi düşük kütleli kabul edilen bir yıldızın ömrü bile 5 milyar yıl kadar. Hatta bütün evrenin yaşının dahi yaklaşık 13 milyar yıl olduğunu düşünürsek kırmızı cüce yıldızların ne kadar uzun ömürlere sahip olduklarını daha iyi anlayabiliriz. İşte Barnard yıldızı da kırmızı cüce türünde bir yıldız. Barnard yıldızı gökyüzünde Ophiuchus ya da Türkçe adıyla Yılancı takım yıldızında bulunuyor. Bize olan mesafesi tam olarak 5.96 ışık yılı. Ancak bu yakınlığa rağmen kırmızı cüce bir yıldız olduğu için ışık kirliliğinin olmadığı bir yerde bile bu bölgeye bakacak olursanız Barnard yıldızını göremezsiniz. Barnard yıldızını görebilmek için mutlaka iyi bir dürbüne ya da bir teleskoba ihtiyacımız var. Bu sebeple ne tuhaftır ki bize en yakın ikinci yıldız olmasına rağmen Barnard yıldızının keşfi ancak 20. yüzyılda yapılabilmişti. Bu keşfi ise belki de yıldızın isminden tahmin edebileceğiniz gibi Edward Emerson Barnard adında Amerikalı bir astronom yapmıştı. Emerson Barnard 1888 yılında Lick Gözlemevi'nde çalışmaya başlamış ve bu gözlemevindeki ekipmanlarla 18 tane kuyruklu yıldızı keşfetmeyi başarmıştı. Yaptığı keşiflerle zamanın en yetenekli gözlemcilerinden biri olarak dikkat çeken Emerson Barnard aynı zamanda bir astrofotoğrafçıydı. Gökyüzündeki en küçük değişiklikleri bile fark edebilen, doğuştan gelme bir tür gözlem yeteneğine sahip Emerson, astronomiyi henüz 9 yaşında başladığı fotoğrafçılıkla birleştirmişti. Çalıştığı gözlemevinde Samanyolu'nun 4000'den fazla fotoğrafını çekti. Barnard 1894 ve 1916 yılları arasında çektiği fotoğrafları incelediğinde Ophiuchus yani yılancı takım yıldızında çok ilginç bir özelliğe sahip soluk bir yıldızı fark etmişti. Bu soluk yıldız arka plandaki diğer yıldızlara kıyasla çok hızlı biçimde hareket ediyordu. Öyle ki bu yıldızın gökyüzündeki yer değiştirme hızı 180 yılda gökyüzünde bir dolunay kadar yer değiştirebileceği anlamına geliyordu.
Gökyüzünde bir yıldızın bu kadar hızlı yer değiştirmesi aslında onun bize çok yakın olduğuna dair net bir işarettir. Bunun sebebini tam şu an yapabileceğiniz çok basit bir deneyle anlayabiliriz. Mesela şimdi bir gözünüzü kapatın ve işaret parmağınızı burun hizasına getirin. Şimdi kapalı gözünüzü açıp diğer gözünüzü kapatın. Parmağınızın yer değiştirdiğini fark edersiniz. Parmağınızı yüzünüze ne kadar çok yaklaştırırsanız bu yer değişiminin arttığını da fark edebilirsiniz. İşte bu basitçe paralaks etkisidir ve bu yüzden Barnard yıldızının gökyüzünde çok hızlı yer değiştiriyor olması bize yakın olduğuna dair bir işarettir. Böylece 1916 yılında Barnard yıldızı keşfedildi ve bize sadece 5.94 ışık yılı uzaklıkta olduğu da anlaşılmış oldu. Hem gözlem için gökyüzündeki ideal konumu hem de bu yakınlığı sebebiyle Barnard yıldızı bu zamana kadar üzerinde en çok çalışılmış kırmızı cüce yıldızlardan biri. Yani bu yıldızın yapısı ve özellikleri hakkında oldukça fazla detay sahibiyiz. Yapılan çalışmalar Barnard yıldızının yaşının 7 ila 12 milyar yıl yaşında olduğunu gösteriyor. Yani Barnard yıldızı 4,5 milyar yıl yaşında olan Güneşimizden çok daha yaşlı bir yıldız. Hatta bu yaşıyla Barnard yıldızı Samanyolu galaksisindeki en yaşlı yıldızlardan biri bile olabilir. Ama siz aslında yaşlı dediğimize de bakmayın. Bunu güneşimizle kıyasladığımız için söylüyoruz. Oysa Barnard yıldızı bir kırmızı cüce yıldız olduğu için 10 milyar yıllık yaşıyla dahi aslında şu anda hala bebeklik aşamasında olan bir yıldız. Zira bu yıldız en az 500 milyar yıllık süre boyunca daha parlamaya devam edecek. Yani Barnard yıldızının belki de trilyonlarca yıla kadar uzayabilecek ömrünün yanında bizim güneşimizin 10 milyar yıllık yaşı neredeyse göz açıp kapamak kadar kısa bir süre. Normalde gökyüzündeki yıldızların hareketlerini kendi ömrümüz içinde fark etmemiz imkansızdır. Yani örneğin 10 yaşında gökyüzünde gördüğünüz herhangi bir yıldıza 90 yaşınızda baktığınızda bu yıldızın gökyüzünde aynı takım yıldızının aynı noktasında olduğunu görürsünüz.
Ancak Barnard yıldızı gökyüzünde her yıl 10.3 yay saniyesi yer değiştiriyor. Bu Barnard yıldızının bir insan ömrü boyunca bile gökyüzünde çeyrek derece kadar, yani dolunayın açısal çapının kabaca yarısı kadar yer değiştireceği anlamına gelir. Bu inanılmaz bir hız. Üstelik maviye kayma oranı Barnard yıldızının bundan yaklaşık 10.000 yıl sonra bize 3.75 ışık yılı mesafeye kadar yaklaşacağını gösteriyor. Hatırlayın, bize en yakın yıldız olduğunu söylediğimiz Proxima Centauri bile 4.24 ışık yılı uzaklıkta. Yani Barnard yıldızı bundan 10.000 yıl sonra bize en yakın yıldızdan bile daha yakın bir mesafeye gelmiş olacak. Ama bu sizi yanıltmasın. Bu Barnard yıldızının 10.000 yıl sonra bile bize en yakın yıldız olma unvanını elde edeceği anlamına gelmiyor. Çünkü bu sırada Proxima Centauri de yaklaşmış olacağından Barnard yıldızı yine ikinci en yakın yıldız konumunda olacak. Bize çok yaklaşacak olmasına rağmen Barnard yıldızı 10.000 yıl sonra bile hala çıplak gözle görebilmek için oldukça soluk kalacak. Kırmızı cüce yıldızların ne kadar sönük yıldızlar olduğunu bu örnekle çok daha iyi anlamış oluyoruz. Güneşin kütlesinin sadece %16'sı kadar kütleye sahip Barnard yıldızının çapı ise Güneşin çapının %19'una eşit. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 2900 santigrat derece. Yani Güneş'ten çok daha düşük kütleli, çok daha küçük ve çok daha soğuk bir yıldızdan bahsediyoruz. Barnard yıldızının yaşını, kütlesini ya da çapını düşündüğümüzde bu yıldızın aktivite bakımından da oldukça sakin olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak astronomlar Barnard yıldızının yüzey sıcaklığının zaman zaman 8000 derecelere kadar çıktığını gözlemlemişlerdi. Bu da bu yıldızın çok güçlü yıldız patlamaları gerçekleştirdiğine dair önemli bir kanıt. Peki bu kadar küçük ve görece soğuk bir yıldızın etrafında gezegenler var olabilir mi? Başka yıldızların etrafında dönen gezegenleri, yani öte gezegenleri neredeyse hiçbir zaman sadece teleskobumuzu bir yıldıza yönlendirip etrafındaki gezegeni görerek keşfetmiyoruz. Bunun yerine gezegenin yıldızın önünden geçtiğinde yıldızın parlaklığını düşürmesini bekleyerek ya da yıldızın hareketindeki değişimleri inceleyerek tespit edebiliyoruz. Kırmızı cücelerin düşük kütleleri etraflarındaki gezegenleri keşfetmeye dair ilginç bir ihtimali de ortaya çıkarır. Kırmızı cüce yıldızların kütlesi düşük olduğundan etraflarındaki potansiyel bir öte gezegen yıldızına hissedilir oranda kütle çekimi uygulayabilir. Yani yıldız etrafındaki gezegenin kütlesinden etkilendiği için bir tür sallantı hareketi yapar. Böylece yıldızın etrafında bir gezegenin var olması gerektiğini o gezegeni görmeden bile söyleyebiliriz. Hatta bu yöntemde referans alınan ana parametre kütle olduğu için gezegenin kütlesini de ortaya çıkarmış oluruz. Barnard yıldızının hareketine göre yapılan çalışmalarla 1963 yılından beri astronomlar bu yıldızın etrafında kütlesi Jüpiter kütlesine yakın bir gezegenin olması gerektiğini düşünüyorlardı. Ancak buradaki gezegenin varlığı bir türlü kanıtlanamadı. Hatta 2021 yılında Barnard yıldızının etrafındaki gezegenle ilgili yapılan bir çalışma reddedilmişti. Ancak 2024 yılının Ağustos ayında Şili'nin Atakama çölünde bulunan ve dünyanın en büyük teleskoplarından biri olan Very Large Telescope, yani çok büyük teleskopla yapılan gözlemler burada kütlesi 0.37 dünya kütlesine eşit bir gezegenin varlığını doğruladı. Yani Barnard yıldızının etrafındaki öte gezegenle ilgili on yıllardır süregelen varsayımlar ilk defa doğrulanmış oldu. Barnard B adı verilen bu gezegen kütlesine göre Barnard yıldızı etrafındaki bir turunu sadece 3.15 günde bir tamamlıyordu. Dünyanın Güneş etrafındaki bir tam turunu 365 günde tamamladığını düşünürsek bunun ne kadar kısa bir süre olduğunu anlayabilirsiniz. Diğer bir deyişle bu gezegen her 3 günde bir yılını tamamlıyor. Ancak bu durum aslında gezegenin aşırı hızlı hareket ettiği anlamına da gelmiyor. Kırmızı cücelerin düşük kütlesi etraflarındaki gezegenlerin de oldukça yakınlarda konumlanmasına izin verir. Üstelik bu gezegen Güneş sisteminde Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ün Güneş'e olan uzaklığına kıyasla yıldızına 20 kat daha yakın olmasına rağmen yüzey sıcaklığı yaklaşık 125 santigrat derece civarında. Her ne kadar kırmızı cüceler görece soğuk yıldızlar oldukları için suyun sıvı halde kalmasına izin veren yaşanabilir bölgenin yıldıza oldukça yakın noktalarda olmasını sağlasa da bu gezegenin yaşanabilir bölgeden daha içeride olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu gezegen yüzeyinde sıvı suyu tutamayacak kadar sıcak. Ayrıca yapılan gözlemler Barnard B ötegezegeninin yanı sıra burada 3 ayrı ötegezegenin daha var olması gerektiğini gösteriyor. Ancak bu gezegenlerin varlığı henüz Barnard B gibi doğrulanabilmiş değil. Yine de bu 3 gezegen, yani Barnard C, D ve E gezegenleri gerçekten varlarsa bile yüksek ihtimalle yaşanabilir bölgenin çok daha içindeler ve bu yüzden bu gezegenlerde de yaşam ve yaşanılabilirlik ihtimalinden bahsetmek epey güç.
Yine de duruma bir de şu açıdan bakalım. Barnard yıldızından önce bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin etrafında bir tanesi onaylanmış, toplamda 3 öte gezegenin olduğunu ve bize en yakın ikinci yıldız olan Barnard yıldızının etrafında da biri onaylanmış, toplamda 4 öte gezegenin olduğunu düşünelim. Yani henüz yalnızca bize en yakın iki yıldızı inceledik ve bu yıldızlarda şimdiden toplamda 7 öte gezegenin varlığından bahsediyoruz. Şimdi gökyüzünde gördüğümüz yıldızların daha nicesini tekrar düşünün ve evrende yalnız mıyız sorusunu kendinize bir kez daha sorun. Cevabı ben de bilmiyorum ama her yeni keşifle birlikte ihtimaller çok daha heyecan verici hale geliyor. Sonraki videolarda bize yakın yıldızları sırasıyla keşfetmeye devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.